Bir dakika, bu olmadı. Bu giriş olmadı, beğenmedim. Orhan! Orhan! E-ticaret mi yapmak istiyorsun kardeşim? Dedin ki ürünlerim var, satmak istiyorum. Hangi platform daha iyiydi? Mesela Hepsiburada mı daha iyi? Trendyol mu daha iyi? 11 mi daha iyi? Çiçek Sepeti mi daha iyi? 4-5 çeşit zaten bilindik platformlar var. Yapmak istediğin yerde kendi e-ticaret sayfanı da oluşturabilirsin. Öyle bir dünya da var. Ama bunu bilindik platformlarda satmak istiyorsan
Ama unutma. Pazarımın kuralları var.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Bunun bir %20, %10 anlaşmana göre bazılarında değişiyor. Senden komisyon alıyor. Yani diyor ki sen bu malı burada satacaksan kardeşim, paşalar gibi diyor. 1000 liralık mal mı sattın? Bunun %20'sini ben alırım diyor senden. Şimdi şu soruyu soracaksın kendine. Ya bunların hangisi iyi? Hangi ürünü sattığınla alakalı. Çünkü ben giyim sattığım için oradan söylüyorum. Erkek ürünü satmak istediğim zaman ben Hepsiburada'ya daha çok yükleniyorum. Kadın ürünü satmak istediğim zaman Trendyol'a biraz daha çok yükleniyorum. Yani bilindik platformlarda ürün satacaksan kardeşim, sattığın ürünün alıcısının en çok nerede olduğunu düşün, ona göre sat.